Evet arkadaşlar, iki Ağustos günü bir mesai bitimi sonrasında Kemalpaşa Belediyesi'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olduğu Kemalpaşa Belediyesi'nde yüz yirmi yedi arkadaşımız işsiz bırakıldı. otuz bir Mart'tan sonra gerek partinin kendi organları içerisinde yapılan toplantılarda, gerek kamuoyunda, gerek esnaf gezilerinde hep belediyede çalışmayan arkadaşlar var, belediyede işe gelmeyen arkadaşlar var diyen bir belediye yönetimiyle karşılaştık. Biz de yetkili sendika olarak, DİSK Genel İş Sendikası'nın İzmir yedi Nolu Şubesi olarak hep kendilerine dedik ki, eğer bu belediyede, ki bir önceki dönemde Cumhuriyet Halk Partiliydi, işe alınmış olan, hali hazırda çalışmadığınızı tespit etmiş olduğunuz işçiler var ise getirin yetkili disiplin kuruluna, yetkili organ değerlendirsin, pek tabii onların arkasında durmayacağız dedik. Ancak geçen bu kadar süre sonrasında otuz bir Mart'tan bugüne kadar maalesef böyle bir tespitle karşılaşmadık. Ama inadına hep tersten bu belediyede çalışmayanlar var, yok yere ücret alanlar var dediler ve yaklaşık bir aydır yetkili sendika olan bizleri de muhatap almayı bırakarak bir liste hazırlığı içerisine girdiler ve iki Ağustos akşamı yüz yirmi yedi arkadaşımız, bir kısmı bu kentin çöpünü toplayan, bir kısmı park bahçelerini sulayan, bir kısmı çocuklarına, e bu kentin evlatlarına ücretsiz şekilde kreş hizmeti veren, dershane hizmeti veren, aynı zamanda spor okullarında kadınlara, çocuklara eğitim veren hocalarımızı, işçi dostlarımızı işten çıkardılar. Biz haklı ve meşru mücadelemizi hem hukuki olarak hem de örgütlü gücümüzle sürdürmeye devam edeceğiz. Ama bugün niye buradayız diye sorarsanız, bugün niye Kemalpaşa'nın Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığı önünde neden bulunuyor diye sorarsanız cevabımız şu: bu kentin Cumhuriyet Halk Partili Belediyesi'nin kazandırılması için bu dostlarımın önemli bir kısmı C H P bu kenti daha iyi yönetir diye bir kere oy verdiler. Kapı kapı, sokak sokak, ev ev çalışma yaptılar ve belki içeride bir kısmı olan meclis üyelerinin, içeride belki bulunan belediyeyi bugün yöneten siyasilerin o koltuklarına oturmaları için bedel ödediler. Ama bir tane Cumhuriyet Halk Partili yetkili, bir tane Cumhuriyet Halk Partili ilçe yöneticisi, ilçe başkanı yanımızda durup mağduriyetimize ortak olamadı. Protesto için buradayız. Protesto için buradayız.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Hak, hukuk, adalet!
Şimdi, şimdi, şimdi meclis üyelerimizden Allah var yalan söyleyemeyiz. bir, iki, üç, dört arkadaşımız yanımıza geldi, dayanışma koyuyor. Başta adını vermekten çekinmeyelim. En başından beri Ahmet Cemil Balyeli olmak üzere birçok iki üç taneyi bulan en azından iki üç tane meclis üyesi bizle dayanışmayı sürdürüyor. Ama burada meclisin çoğunluğu Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Bir daha hatırlatıyorum. Seçilmişliğinizin bile arkasında bizim mücadelemiz varken yüz yirmi yedi tane Kemalpaşa evladının yarın itibariyle, önümüzdeki haftalar itibariyle çoluk çocuklarına ekmek götüremeyişlerinin mağduriyetine ortaklık edemeyecek misiniz? Edemeyecek misiniz? Edemeyecek misiniz?
İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz.
Diyebilirler ki, diyebilirler ki, meclis üyeleri diyebilirler ki, ilçe başkanı diyebilir ki bu bir idari karar. Belediyeyi biz yönetmiyoruz. Dolayısıyla işten çıkarılışların sorumlusu da biz değiliz diyebilirler. Bu kadarını anlarız. Buraya kadarını anlarız. Ama bunun sonuçları sizi ilgilendiriyor ve bu dayanışmaya gelmek, buradaki mücadeleye ortaklık etmek zorundasınız. Zorundasınız, zorundasınız.
Kemalpaşa işçisi yalnız değildir. Kemalpaşa işçisi yalnız değildir. Kemalpaşa işçisi yalnız değildir.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongrelerinde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultaylarındaki yazılamaları, duvar yazılamalarını, pankartlarını iyi biliriz. Her kurultayın en üst tarafında yazan cümle şudur: emek en yüce değerdir derler. Biz emek en yüce değerdir diyen Cumhuriyet Halk Partileri meclis üyelerinin vefalı olanlarını, kalbinde emeğin önemini taşıyanları, bu kentin yoksul işçilerinin, yoksul halkının mağdur olmaması için direniş koyabileceklerin varlığına inanıyoruz. Bu saatten sonra da çağrımızdır. Arkadaşlar korkmayın, korkmayın, korkmayın. Yanımızda olun, yanımızda olun, yanımızda olun.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Şimdi son çağrımızı yap- yapacak. Arkasından da Cumhuriyet Halk Partisi Kemalpaşa İlçe Başkanlığı'na bir çelenk sunacağız. Son çağrımız şu. Biz zafer elde edinceye kadar bugün müjdesini aldığımız altmış beş gündür Çiğli'de direnen ve nihayetinde direnenlerin kazandığı o direniş gibi Kemalpaşa'daki direnen dostlarımın işe girdiği güne kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Evet, çağrımız şudur. Kemalpaşa Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı'na, yönetimine ve meclis üyelerine çağrımız şudur. Arkadaşlar, yarından tezi yok. Mücadele alanımız orası, direniş alanımız orası. Alana bekliyoruz, alanda olacağız ve birleşe birleşe kazanacağız arkadaşlar.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Evet, çelengimizi sunuyoruz arkadaşlar. Buyurun. Buyurun ki çelengimizi sunuyoruz. Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Yaşasın onurlu mücadelemiz. Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Evet, son sloganı yapıp atacağız. Sonra yine enerjimizle sabah sekiz buçukta bu sefer belediye yönetenleri karşılamak üzere buradan ayrılacağız. Şimdi son sloganı şöyle hep birlikte yapalım. Bu, bu mücadele hepimizin kişisel tarihinde onurlu günlere karşılık gelecek. Bir de başkalarına soracağız. Bakalım onların kişisel mücadelelerinde, kişisel yaşamlarında hangi günlere karşılık gelecek? Hep beraber söylediğimi tekrar etmenizi bekliyorum. Biz çocuklarımıza,
Biz çocuklarımıza,
biz çocuklarımıza,
biz çocuklarımıza
onurlu bir gelecek bırakacağız.
Onurlu bir gelecek bırakacağız.
Onurlu bir gelecek bırakacağız.
Onurlu bir gelecek bırakacağız.
Siz, ya siz, yaşasın onurlu mücadelemiz.
Ya siz, ya siz, Yaşasın onurlu mücadelemiz. Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Alkışla kendini, alkışla kendini, alkışla kendini, alkışla.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları fabrikaya süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.